Kızı tamam mı? Neymiş Küçük rızası? Küçük rızası var. Cemaat lideri tutuklandı ya. Kim o ya? Ya cemaat lideri abi.
Her sakallıyı, Sakallıyı Müslüman mı zannediyorsunuz?
Uzayda mı yaşıyorsun? Yok. Değil.
Bakın, bakın size bir şey söyleyeceğim. İslamiyet kusursuzdur. Kusurlu olan insanlardır. Her gördüğünüz sakallıyı Müslüman zannetmeyin.
Aynen öyle. Bırakın gitsin ya.
Helal olsun dayı.
Benim anam 60 yaşında. Ya
Kurgu muydu lan acaba?
Mesele geçim meselesi. Mesele tam mı türbe meselesi değil. He. Biz bu ülkede o kadar oldu yaşıyoruz. Kimse hiç kimseye karışmadı. Kürdüm diyene Kürdüm, Türk'üm diyene Türk'üm derler.
Dayı bak bu çocuğa baksın bu çocuğa.
Hadi gidelim hadi hadi boştur ya. Hadi.
Ölenlerin sayısı toplamda kaç abi? 418.
Gençler şöyle bir geçin bakalım.
Geç abi.
Ben bir dayak şöyle.
Oğlum ya.
Gelir
Çek bizi dayı, bizi çek bizi.
137 bin kişi.
Bir kere bizi çek de bizimkiler görsün.
Dayı şimdi alacak.
137'yi bırak 418. 18 bin kişi öldü.
Dur oğlum Allah bırak
Ben onlara yardım ettim. Şu anda Alanya'dan Gazze'ye, İsrail'e yemek Bak Gazze'ye, İsrail'e Alanya'dan yemek.
Güzel ayı sağ ya.
Burada bu ağaçların altında yatan çocuklar askerlik yaptı. Fatih Belediyesi'nin 2700 tane Suriyeli çalışıyor.
Ben de askerlik yaptım ama
İstanbul Fatih Belediyesi'nde 2700 tane Suriyeli Afgan çalışıyor. Bunları görmüyorlar. At gözlüğü takmış. Kendi oğlu şimdi İsrail'in gemileri.
Kenan Zemin'de herkes
Abi ben bir şey diyorum. Ben her zaman söyledim. Bak sen de biliyorsun. Ben burada konuşmak yüzünden cezaevine girdim.
Saç sakal tıraş makinesi geldi. Biraz sakin olalım.
Vallahi ya 80 milyon.
Dayı ne kadar dayı?
Fenomen oldum bile dayı.
Birimiz doğru birimiz yanlış konuşarak olmaz.
Ha ülkene
Kardeşim neyi savunuyor?
Nerede buldun 180 lira tıraş makinesi?
Sen 120 tane özel araçla, 120 korumayla, 3000 silahlı adam. Ya şu anda Suriyeli bir adamın askeriyede şivit,
Saç sakal.
elinde keleşle askerlik yaptığını biliyor musun?
Vallahi ben yaptım.
Sakarya'da Sakarya'da askeriye var ya.
Hocam yapmayın ha.
Hep adamların içinde bakın yarın bir gün Afganistan'dan kötü olacak. Onların yeri var. Bizim gidecek yerimiz bile yok. Anladın mı? Ben konuşmayayım, o konuşmasın. O zaman verelim Türkiye'yi. Afganlarla Suriyeliler yaşasın.
Vere vere.
İran.
Ali vele dur biraz dur ya. Yani bize kavga.
Adamlar İran'dan geliyor bana. Van'ın nüfusundan fazla.
Ben Van'da askerlik yaptım. İran sınırında. Ben de Van'da askerlik
Şimdi adamlara soruyorlar. Diyorlar ki bu nedir bu kalabalık? Ne mutlu ya diyor bütün esnaf diyor abi. Ya arkadaşım bunlar seni rahat ettirmek için gelmiyor. Bunlar senin elindeki ekmeğini almaya geldiler. Ben 4 sene 8 ay çalışmışım Rusya'da, oturum alamıyorum. Adam sınırdan valiziyle geçmiş gelmiş oturum almış. Benim askerlik yapıp aldığım kimliği adam normal kimliği cebine koyuyor. Nerede koyuyor? Bak su akar Tayyip Erdoğan'a, para gelir Tayyip Erdoğan'a, hırsızlık Tayyip Erdoğan'a. Türkiye'nin bütün geliri. Ya eskiden bir vergi dairemiz vardı. Şimdi her kurumun altında vergi dairesi var kardeşim. Adliyenin altında vergi dairesi var Arif, 7 tane. Bu paralar nereye gidiyor? Çocuğuna dokunma. Hayırdır ya? Sen benim çocuğumu benden çok mu düşünüyorsun? 5.000 lira. Yatırmasan cezaevi. Karına dokunma.
He, o nasıl bir şey ya?
Bak, ne yaptılar abi?
Doğru söylüyor.
1 milyon 850 bin tane aileyi boşadılar.
Doğru söylüyor. Karına dokunma. Doğru söylüyor.
850 bin tane aileyi boşanmış şu anda. Resmi kayıtlarda.
Bu yıl mı?
Peki o 1 milyon 800 bin 50 aileyi dördüne çarptığını var.
Bilmiyorum. Bu yıl mı?
Veya beşine veya üçüne.
Üçüne çarptım.
Yani 8 milyonu sevgiden yoksun bırakan tek bir hükümet bu. Onu da boş ver. O insanların hepsi cezaevine girdi abi. Ben adım gibi eminim. Çocuğuna vur. Bak çocuğuna dokundun ceza.
Bak, arvadına dokundun,
Oğluna dokundun ceza. Parayı yatırmadın ceza. Hayırdır oğlum sen kelle kesen kör Sen Gürcüsün.
Krediyi yatırma ceza.
Sen Türk vatandaşı bile değilsin Tayyip Erdoğan. Sen Türkiye'de bu şekil cellatlık yapamazsın.
Dayı bize Atarlar öyle.
Yanlış. Yanlış.
Memur var etrafta.
Yanlış.
Dur hele.
Ben çok konuşmuyorum.
Doğru konuşuyor dayı.
He.
Dayı doğru söylüyor.
Nereden gidiyorum?
Senin için diyor yani. Senin için diyor.
Lan ben zaten olacağım olmuşum. Eğer bu çocukları kurtaracaksan ben konuşurum.
Bak sırf merakından soruyorum. Ben AK Partili falan değilim. Hadi oy vermiştim ne vardır o ayrı mesele. Sen şimdi burada bir şey söyledin. Herkes de ülkede arkanda duruyor. Peki bu adam niye 20 yıldır hükümeti kimse değiştiremiyor? Niye bu adam oy veriyor? Merak ediyorum.
2007'de değişti hükümet. Sen bilmiyorsun, sayım yok. Şimdi İsrail'de bir makine kuruldu abicim. 1,5 saatte 1,5 saatte 54 bin oy sayılıyor. Senin neden haberin var?
Onu söyleme.
54 milyon oy sayılıyor.
Muhalefet seçimi kabul
Abi geçti.
Ya biz sandık başındayız. Daha oylar oradan çıkmamış. Seçim bitti.
Zaferini ilan ediyor.
Bu adam yapar abi.
Muhalefet milletvekilleri bile, muhalefet liderleri bile seçimin sonucunu kabul ediyor. Yani sen kabul etmeyebilirsin, o ayrı mesele.
Sen şimdi Tayyip Erdoğan'ın %52 oy aldığını biliyor musun?
Evet.
Eminsin yani.
Gördüğüm o.
Boş düşünüyorsun.
Onun yüzde 31 oyu var. 32 desin ben kendimi
Bütün seçimleri bu hale olur. Bunlar 100 yıllık seçimlerin hepsi illegal olur yani. Onu konuşamayız.
Halı doğru söyler. Halı alkışlayın.
Dur. Bir saniye.
Bir dakika. Bir dakika.
Son bir şey. Şimdi ben bir yabancıyım. Türk vatandaşı değilim. Burada yaşıyorum. Tamam. Irak'tan doğmuş, İngiltere'de büyümüş bir insanım. Tamam. Kardeşim kim dışarıdan inanmayın. Ülke şu. Bu adam giderse Türkiye Suriye'den berbat olur. Sonra pişman olursunuz.
Dur bir saniye. Sen neden biliyor musun?
Zaten beter oldu.
Sen o adam giderse çünkü seni burada gerçek vatanseverler sana o kimliği vermez.
Yok.
Sen onun için seviyorsun. Tabii elinizi kolunuzu sallaya sallaya ülkeye geldiniz. Tabii aldınız vatandaşlığı.
Ben almadım.
Oturdu. Alanlar Tamam.
Ben İngiliz vatandaşıyım.
Alanlar için de diyorum.
Ben burada bir turist olarak yaşıyorum.
Alanlar için de diyorum.
Ben orada yaşıyorum da.
Zaten.
Tuzun kuru, cevizin kuru.
Eğer emin ol, bu hükümet değişirse bu ülkeye giren 14-15 milyon
Bir de burada yaşa bakalım bir.
Bir de 1000 kişiye çıktı.
Iraklı, Suriyeli, Afgan, Paki fark etmez.
Şu an
Hepsini yollayacak.
Daha iyi.
Hepsini yollayacak.
O zaman güzel olur. Evet. Ben ne için onu söylüyorum?
Evet, hepsini.
Saddam gittiğinde şimdi herkes pişman.
Ya Saddam iyiydi. Saddam gibi adam var.
Kim yolladı?
Saddam'ı kim yolladı?
Saddam'ı astılar.
Dışarıdan milleti doldurdular, Saddam yıkıldı.
Vallahi billahi.
Saddam'ı niye yolladı?
Astılar Saddam'ı.
Aynısı olmasın ben diyorum. Çünkü bu güzel ülke.
Saddam kaç yıldır kraldı?
Bak ben dışarıdan geliyorum, görüyorum.
Lan Saddam iyiydi lan.
Şimdi Irak'ta seçim var mıydı?
Vallahi billahi.
Bir dakika, 99'da Bir dakika, var mıydı?
Irak'ta seçim var mıydı?
Var idi.
Var mıydı?
Var idi.
Saddam'ı siz mi seçiyordunuz?
Yok kendisi.
Kraldı değil mi? Doğru. Ne oldu?
Siz seçtiniz burada.
Hayır. Ben Saddam'ı diyorum ben.
99 99'da ben bu ülkeye geldim. Bir turist olarak geldim. Bu ülkede içme suyu bile yok idi. Bu adam bu ülkeyi Avrupa'dan daha güzel etti. İstanbul'da ben turist.
Ne işte? Lağım suyu mu?
Yok yok alıyor. Bak şimdi
Kaç para maaş alıyorsun sen? Devletten kaç para maaş Ha.
Burada mı? Hiçbir şey. Sadece ödüyorum.
Sen bak hemşerim burada bir savaş olsun ilk
Bir şey almıyorum. Ya şimdi ben şimdi anlattım ya. Abi ben anlattım ya.
Konuşma.
Ben burası bak ben dedim ya. Ben Türk vatandaşı değilim. Bak, ama onur diyorum Türk vatandaşı olsaydım. Şimdi ben İngiliz vatandaşıyım. Bak.
Niye İngiliz vatandaşısın? İngilizler Müslümanların en büyük düşmanı değil mi?
Ben orada büyüdüm.
Tamam, Irak vatandaşı ol.
Orada da var.
Irak'ta niye yaşamıyor?
Ya gelip gidiyorum işte.
Hayır, gelip gitme, orada yaşa. Turist olarak geliyorsun gidiyorsun buraya geldiğin gibi.
İşte bak şimdi Irak ne oldu?
Kendi ülkene hizmet etsene. Niye Ne oldu?
Yaşam yeri bile kalmadı. Ne için?
Niçin?
Milleti kandırdılar, adamı yıktılar, şöyle oldu. Şimdi burada Allah korusun böyle bir şey olursa 5 yıl sonra buradan hepsi kaçar.
Türkiye'nin kendi vatandaşları.
Kolay gelsin.
Bana bak.
Yani Türkiye'de Savaşı da oldu.
İlave TV.
Biz 1923'lerde Kurtuluş Savaşı oldu.
Tamam.
Hani Osmanlı'yı yıktılar ya Iraklılar, Suriyeliler. Hani siz ayrıldınız ya Osmanlı'yı yıkınca. Biz kendi ülkemizden kaçmadık. Biz ayrılmadık. Biz kendi ülkemizde kaldık.
O zaman
Biz kendi ülkemizde, bak kendi ülkemizde mücadele ettik. Bizim nenelerimiz sırtlarına mermiyi aldı, cepheye gitti. Suriyeliler gibi etek altına gizlenerek başka ülkelere gitmedi. Iraklılar gibi gitmedi. Afganlılar gibi uçakların böyle kanadına tutunup da başka ülkelere kaçmadı. Biz kendi ülkemizde mücadele ettik.
O zaman 6 milyon Türk Almanya'da ne işi var? Nereden Ananı arıyorlar.
Bak şimdi.